Hayatım bitmiş benim hayatım. Üşüyorum beynimin içi dondurma. Üşüyorum. Buradan Ali Kırca'ya. Her akşam haber bültenine son model... ...saçıyla, kıyafetiyle çıkmasını biliyor <laughs> gördüm Yardım denge... Oo! Yardım deniyor! Bey! Çok geçmiş olsun! Allah kahretsin! Çok geçmiş olsun efendim! Ne var komik mi? Hayır efendim nasıl oldu acaba anlatır mısın? Allah kahretsin! Çocukla Maraş dondurması almasına gittim. Çocuğun önünde çeşitli el kol hareketleri yapıyor tamam mı? Dedim bak sakatlık çıkacak. Dedi olmaz bir şey. Bak sakatlık çıkacak. Hayır dedi. Bir şey olmaz. Biz hep yaptığımız... Allah belanı versin. Peki orada ilk... Hep bir... yaptığımız şey dedi. Hep yaptığımız şey demesiyle... Nasıl yapıyor? Çocuğa biraz fazla yaklaştırdı. Babalık içgüdüsüyle öne doğru eğildiğim zaman... Aleti bir anda demir var ya elindeki. O demiri Allah kahretsin bu demiri. Elini kaldırdı. Kaldırmasıyla bir acı. Bayıldım, kafamı kaldırdım baygınlık hanından Evde... Peki müdahaleden olmadı mı İlk yardım yapan? Hastaneye götüren? Ambulans geldi. İçinde hemşiresi yok. Peki... Gören e... gülüyor, gören patlatıyor, gören kahkahayı patlatıyor. <laughs> hastaneye gittim. Doktor kahkahayı patlattı la. Kalıcı. Eve geldim, eve geldim. Oturdum, baygınlık şokundayım. gözüm elimi bir attım, sert bir cisim. Tamam mı? Bu ne lan dedim. Kalıcı bir hasar olacak mıymış peki? Kalıcı, hasar kalıcı. Hasar kalıcı. Hayatınızı böyle mi devam ettirecek? Hayatım benim, bitmiş benim hayatım. <laughs> hayatım bitmiş benim hayatım. Sizi etkiledi mi? Kovulduğunuzu söylüyorlar. Kovulmadım canım. Yalan dolan bir şeyler yazıyor basın ama... Kovulmadım yani. Bu şekilde apartman görevlisiyim ben ya. Aile yaşamımız nasıl? çalıyorum gazete vermeye. Kahkaha patlıyor. Doktorlar buna bir çözüm olduğunu... Yok çözümü yok arkadaşım. Çözümü yok. Çözüm, yok. çözüm yok. Çözüm yok. Çözüm yok. Çözüm yok. On milyonda bir. Milyonda bir miymiş pastan? Kaldı gözümde, kornet kaldı lan! E, e, Hayır üşüyorum! Üşüyorum! Beynimin içi dondurma! Üşüyorum! Beynimin içi dondurma! Kış aylarında ne olacağını söylediler Ben mi? yatıyorum kulağımdan akıyor, öteki yanına dönüyorum kulağımdan damlıyor! E, sürekli böyle yaşamak e, zorluk çıkarmıyor mu? Sokağa çıktın... Hayır, çıkarıyor. Sosyal hayat sıfır. Eş dost sıfır, ekonomik hayat sıfır. Kişisel özgüven sıfır yerlerde. Yardım, Yardıhan kanalsınız siz. ATV'den geliyoruz. He? ATV efendim. ATV'den yardım diliyorum. Kim var en sizde? Ali Kırca. Nasıl bir... Ali Kırca ya. Buradan Ali Kırca ya. Her akşam haber bültenine son model saçıyla, kıyafetiyle çıkmasını biliyor Peki nasıl bir kampanya işliyor? Genç kızları etkileyen karizmatik ses tonunu biliyor <laughs> Çapkın bakışmaları biliyor Seni buraya yollamayı da biliyor Yardım deyince yoo! Yardım deyince yani sadece işimizi yapıyoruz <laughs>